Start Stop Türkiye'den merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. iki bin on iki model Ssangyong Rexton aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumumuzu yaptık. Testlerimizi yapalım. Açma kontrol emrini gönderdik. Yine aynı şekilde kilitledik. Marş emrimizi gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde stop ettirmiş olalım. Anahtar sistemimizi de gösterelim. Aracımızın yanındayız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitleniyor. Yine aynı şekilde kumanda üzerinden marş emrimizi gönderiyoruz. Kontağı açtı. beş saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Butonumuzu orijinal klasik kontak yerine yerleştirdik. Bir bastık, teyip aksesuar, iki bastık, ana kontağımız geldi. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet frene basmadan tekrar butona bastığımızda aracımız kontağını kapatır. Frene basıp butona bastığımızda direkt olarak aracımızı çalıştırabiliriz. Kastamonu'dan gelen takipçimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.